Evet dostlar, MeoGamingTR'den herkese merhabalar. Bugün Muhammed kardeşimiz V20.2'sini teslim almış ve kısa bir açılış videosu da göndermiş bize sağ olsun. Ona da bakacağız ama kardeşimizden rica ettik. Discord yayınımıza katıldı ve cihazın panelinin modelini hemen gördük. Bu arkadaşımız bana Instagram'dan gönderdiği mesaj Muhammed kardeşimizin. BOE yine panelimizin markası, LG değil. Ve diğer altı nesillerde olduğu gibi ve markası model olarak da BOE 07 B6. Hemen bu modele netten baktık dostlar şöyle sizler için. Ben göstereyim şurada. Bu değil pardon. Onu da göstereceğiz ama önce şu şey paneline bakalım. Arkadaşımızın gönderdiği model buydu. BOE 07 B6. Bu panelde NV173FHM olarak geçen model. V20.2'lerdeki panel aynı geçen seneki serilerin bir benzeri. Bu panelin de MS değerleri 9.8 siyahtan beyaza, 3 MS'de griden griye dostlar, bilginiz olsun. Monster bazı arkadaşlara 30 MS diye bilgiler vermiş ama o bilgiler 15 serisi içindi. İlk olarak bunu söyleyelim. Yani yeni gelecek serilerde muhtemelen 9 MS 3 ms biraz daha bir tık daha iyi bir panel mevcut. Ama 15 inçlerde genelde bu paneller 25 ms dolaylarında geziyor. Bunu nereden söyledik? Bunu da değerli bir arkadaşımız sağ olsun yorumlarda bizim için göndermiş. Yorumunu bulabilirsem şurada. O da bir video çekmiş eski serilerden. Aynen şu az biraz kendi kanalına çekmiş kardeşimiz MS konusunda. Kardeşimizin cihazı Abra A5 V15.6 i7 10. nesilli bir cihaz. Burada zaten Abra A5 15.6'ya bakarsanız i7'liye görürsünüz. Kardeşimizin paneli doğrudur. Panel MS'i genel şeylerde bunun da koduna baktık. Onun kodu da şuradaydı. Hemen onu da buradan kaçırmadan alalım. O cihazda da Panda modeli var. P ne olarak geçiyordu? Panda değil de PNC mi? Öyle bir şey yazıyordu. Panelin markasında, cihazın kontrolünde. Şuradaki videonun da linkini atayım sizin için. Arkadaşımızın baktığı şuradan bakalım hemen. Aynen şu panele baktı burada. NCP çift 036 bunun panelin modelinde.
803 numarası.
Bunu aradığımızda genelde birkaç nesil cihazlarla birlikte kullanılan bir panel. Hatta tam olarak videosunda da bulamamış ama yine o videonun linkinden tekrar kontrol edebilirsiniz. Şu cihazların Asus TUF'lar da dahil olmak üzere 15 inçlik birçok cihazın paneli aynı şekilde. Şurada detaylı bilginin olduğu bir link vardı. Oradan size hemen göstereyim. Zannedersem şu. Evet. Bu cihazların birçoğunda benzer paneller var. Ve panel değerlerini de şuradan size göstereyim. Tepkime sürede şu panda olanlar şu ve şu. Asus TUF'la iki tane Asus TUF var ve Monster'larda yine aynı şekilde. Response time'ları 27 gibi değerlere sahip. 27-30 gibi. Bu da standart 15 inçlerdeki bulunan şey. Yalnız Asus Zephyrus'ta biraz daha iyi şu değer. Bir tanesi farklı. LG panelde bakın daha da geç. Acer'ların LG panellerinde de 42 gibi bir griden griye şey var. Tepkime süreleri budur.
27-30 arasında. Ama tam net değer şurada yazıyor 25. Siyahtan siyah 25 ms. Yani 15 inç cihazlarımız bizim genelde gerçi burada 11 inç yazıyor. Bu yanlış bir değer. Ama karşılığı buydu. Tekrar bir bakayım ben netten şuradan. Bu değil. Bu bizim aradığımız falan. Bu yanlış. NCP 016 değeri çok fazla çıkmıyor şeyde, piyasada. Şurada çıkıyor ama şu değer tam Asus TUF'taki değer bayağı şeyi karşılıyor. Response time var mı bakalım? Burada yazmıyor. MS değeri yazıyor mu? MS değeri de yazmıyor. Buradaki panel ama Asus TUF'taki panel. Tekrar bir bakalım. Şu Panda LM. Şu panelin aynısı bizde de var. Çünkü NCP 0036 bizdeki kodla aynı. Şu panelimize bir bakalım. Aynen 15 inç, bunda da 25 var. Şu kod muhtemelen tam net kodunu karşılıyor. Şu herhalde şu GL hariciyle Panda LM156 panel look'taki 15 inçlik model. Bunun da tepki süresi 25. Standart bir şekilde 15 inçlerde 25 ms panellerimiz mevcut dostlar. Bu da 5 ms griden griye ve 25 ms siyahtan beyaz olarak 15 inçlerin değerleri genellikle birçok firmada ortak, bilginiz olsun. Hatta daha kötü tepkiler de var. Notebook Check'ten detaylı olarak bakabilirsiniz. Ancak en önemli bilmemiz gereken konu V20.2'lerin aynı benim geçen seneki aldığımız 2070 ve 2060 makinelerde olduğu gibi 9.8 ms'e 3 ms'lik değere sahip olması. Marka modeli zaten burada yazıyor. Bu akşam saat 9'da bir yayın yapacağız Discord'da yine. Değerli Muhammed kardeşimiz V20.2'sini birkaç testlere tabi tutacak. Bizim için değerlerini söyleyecek. Hatta sağ olsun bizlere de bir video yollamış. O videoda şuradan bakabiliriz. Evet, cihazın açılış videosunu bizlere yollamış. Tabi bu videoyu editleyeceğiz sizler için. Daha dik, dik olarak çekmiş videoyu biraz. Gördüğünüz gibi. Maşallah kardeşimiz eldiveni de kullanmış. Aferin. Karantina koşullarına da uymuş. Bu videoyu hatta çevirebilir miyiz? Görüntü. Döndürmenin yolunu bulurum ben. Bunu tabi düzenlerken detaylı bir şekilde gördüğünüz gibi normal çantası gelmiş kardeşimize. Ona bir bakalım. Evet, çantasına baktı. Sessiz bir video çekmiş tabii. Bizim sesli bir video yapmamış. Gördüğünüz gibi Tulpar V7 20.2 gelmiş. i7'li cihazı hatta SATA'da eklemiş kendisi 1 GB. Standart çift koli gelmiştir. Aynen, koli içinde koli. En korun. Bu kolileri atmayın lütfen. Bunlar işe yarıyor. Bakıma falan yollarken. Evet, Monster V20.2 kutusundan da çıkmış. Bu videoyu tabii detaylı bir şekilde yorumlarla birlikte seslendirme yaparak yeniden paylaşacağız. Ama kardeşimiz bizim için çekmiş, yollamış, sağ olsun var olsun. Daha da tabii detay testleri gelecektir. Gördüğünüz gibi poşetler ile birlikte kablolar da mevcut. USB'miz de orada olması lazım. Güzel.
Yani güzel garanti belgeleri falan da mevcut. Evet, bu sefer o güzel bir USB gönderilmiş. Hoş bir USB var burada. Sağlam bir USB Monster'ın. Bizde plastik beyaz USB'ler vardı. V20'nin kasası da şuradaki bir tırtık biraz da ayrı gösterici. Kardeşimizin dediğine göre bu klavyeyi biz hadi çok dövdük ama hocam dedi bende eski Asus'lar var dedi. Onu tabii ne kadar olsa uzun kullanılmış ama dedi klavye olarak çok hoşuma gitti dedi. Yani hissiyatı çok iyi, premium bir hissiyatı var dedi. Beğenmiş. Güle güle kullansın diyoruz. En azından panelin çok yavaş olmadığını gördük. Şu an bu cihazdaki panel de yine BOE'dir. 9 ms 3 ms'tir dostlar, bilginiz olsun. Yani 30 ms falan değerleri en azından 25 ms değeri 15 inçlerde varken bu 17 inç makinelerde MS değeri biraz daha yüksek. Abraların A7'lerinden alan dostlarımız varsa onlar da bizim için MS değerlerini paylaşırsa seviniriz dostlar. Kanalımızda. Gördüğünüz gibi kasa hoş. Buradaki ekleme, kenarda bir ekleme çizgisi var. O falan çok garip yani. Alt kısım iyi. Normal cihazlarda bulunduğu gibi. Gayet hoş bir açılış videosu çekmiş bize dostumuz sağ olsun. Detaylı testleri de gönderdikten sonra bu videonun hepsini birleştirip bir V20 açılış videosu çekeceğiz. Ondan sonra bakacağız dostlar. Şimdilik bildiğimiz konu bu. V20'nin panelinin şu olduğu, BOE 07 B6 olduğu ve 9 ms 3 ms değerinin olduğunu biliyoruz en azından. Çünkü panel arkadaşımız ilgili programdan baktı. Yeni gelen dostlarımız da bu bilgiye bakıp teyit edebilirler. Yeni cihazdan alanlar. MeoGamingTR'de yeni videolarda görüşmek dileğiyle dostlar.